Merhaba dostlar. Bu çok önemli bir gece ve müjdesi çok büyük. Eğer diyorsan ki bana gelecek yıla kadar nazar değmesin, benim rızkım hep bereketli olsun. Eğer benim ecelim bu yıl ise, ben bu yıl ölecek isem şehitlerden olayım diyorsan Resulullah'ın şu müjdesine kulak ver. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir kimse bu namazı kılarsa 2 rekat bu gece, her rekatında bir Fatiha, 5 felak, Nas okursa o kişiye gelecek yıla kadar nazar değmez, rızkı bereketli olur, o yıl içinde ölecek olursa şehit olur diye Zuhrul Abidin'de bildirilmiştir. Bakın muazzam bir müjde. Muazzam bir müjde. Ramazan-ı Şerif gecelerinde bu 2 rekat namazı kılıyorsun. Müjdeyi Resulullah veriyor ya aleyhissalatü vesselam. 2 rekat namaz, her rekatta Fatiha'dan sonra 5 tane felak nas. Yani 5 felak 5 nas okuyorsun. Bu kadar. Elini açıyorsun, dua ediyorsun. Ya Rabbi kabul et ibadet ve taatimi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği o faziletlere beni nail eyle ya Rabbi diye dua ediyorsun. Ve diyor ki bu namazı kılan kişiye gelecek yıla kadar efendim nazar değmez. O kişinin diyor rızkı bereketli olur. Eğer o yıl içinde ölecek olsa şehit olur. Bak sevgili kardeşler, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir kimse diyor Ramazan-ı Şerif ayında her gece 2 rekat namaz kılsa, 2 rekat. Bu 2 rekatın namazında Fatiha'dan sonra 3 tane kulüvallah okusa, Allahu Teala onun her rekatına karşılık 100.000 melek gönderir. O kimsenin yazılmış günahlarını mahvedip yerine haseneler yazmak ve cennette derecelerini yüceltmek için melekler ihsan eder. Aynı zamanda o kişiye 70 köle azat etmiş gibi sevap yazılır. Allah Allah. Müjdeye bakar mısınız kardeşlerim, dostlarım?
2 rekat namaza Allahu Teala'nın verdiği sevaba bakar mısınız? Ama mübarek Ramazan-ı Şerif'in farkı hocam bu. Boşa mı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 11 ayın sultanı dedi? He? Ya Kur'an-ı Kerim o ayda indi. Resulullah'a bu ayda peygamberlik verildi. 2 rekat namaz. Her rekatta bir tane elham, 3 tane kulüvallah. Rükû secde yaptın, kalktın, bir daha elham okudun, 3 tane kulüvallah. Rükû secde yaptın, oturdun. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. 2 rekat. Peki karşılığında Allah sana ne veriyor? Diyor ki Allah onun her rekatına karşılık 100.000 melek. 2 rekat kıldın, 200.000 melek gönderiyor. O kimsenin amel defterine yazılmış günahlarını mahvediyor, siliyor, atıyor Allah-u Teala. Yerine sevaplar yazmak ve cennette derecelerini yükseltmek için. Günahlarını mahvediyor, yerine sevap. Allah Allah. Günahlarını siliyor Allah. O günahların yerine de sevaplar yazıyor. Ve cennette derecelerini yüceltmek için o 100.000 melek. 100.000. 2 rekat kıldın, 200.000 melek. Allah Allah. Bitmiyor bununla. O kişiye 70 köle azat etmiş gibi sevap var diyor ya. Bir Fatiha, 3 kulüvallah okuyorsun namaz içinde. Namaz bittikten sonra da şöyle bir dua var. Onu da söyleyeyim size. Münezzehtir gaflet etmeyen asıl koruyucu. Münezzehtir kullarına ceza vermede acele etmeyen merhametli. Münezzehtir her zaman kaim ve sabit olan, hiçbir zaman kullarını unutmayan, münezzehtir ebedi ve boş şeylerden uzak olan Rabbimiz. Yüce Allah pak ve münezzehtir.
Hamd ve sena ona mahsustur. Bir tek olan Allah'tan başka ilah yoktur. O vasfedenlerin vasfından yücedir. Deriz. Sonra da deriz ki Ya Rabbi her eksiklikten münezzehsin sen. Ya Rabbi her eksiklikten münezzehsin sen. Ey azametli Allah'ım, benim büyük günahlarımı bağışla ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Teala bu iki rekat namaz kılanın 70.000 günahını bağışlar. Ya arkadaşlar gerçekten yani evinizde akşamleyin oturun, seccadenizi serin ve şu namazları kılın ya. Bu namazları kılın hocam. Bakın Resulullah'ın müjdesi. Allah'ın rahmeti, bereketi sağanak sağanak yağıyor hocam. Şehitlik sevabı var. Rızkı bol olur diyor. Nazar değmez diyor. Allah daha ne desin ya. Bugün insanların birçoğu rızık endişesi, yani darlık, maddi sıkıntılar, borç, dert, bunlardan dert yanıyorsunuz. Videolarımızın yorumlarına bakın. Bazen dualar, zikirler paylaşıyoruz. Bakın yorumlar kısmına, en çok bana sorulan soru: Hüseyin hocam bir tane de fakirlikten kurtulmak için dua söyler misin? Hüseyin hocam borçtan kurtulmak için bir dua söyler misin? Hüseyin hocam zengin olmak için bir dua söyler misin? Hüseyin hocam çocuğuma çok nazar değiyor. Bunun için okuyabileceğim bir dua söyler misin? Bak. En çok bana sorulan soru bunlar işte. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki iki rekat namaz kıl. Allah da seni bunlardan korusun. Peygamberimiz söylüyor ya Aleyhisselatü Vesselam. İnşallah. Kardeşlerim, sohbetlerimizi, videolarımızı eğer faydalı buluyorsanız beğenmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bu içeriklerimizin devamı için inşallah. Ve katıl butonumuz var. Katıl butonunu aktif ettik. Oraya da katıl butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.